Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, bir önceki videodan da hatırladığınız üzere burada LOL sakızımız vardı. Hatırlarsanız onu açıp çiğnemiştik. Şimdi onun koleksiyonunu hazırladık ve sizlere göstermek istedik. Burada böyle bir LOL bebeğimiz var. İkinci sırada böyle bir LOL bebek var. Ve şimdi üçüncü sıradakini de sizinle birlikte hazırlayacağız. Şimdi şöyle ayarlayalım biz bunu. Ben burada hazırlamıştım. Şimdi bunun etiketini çıkartalım. Şöyle. Evet. Şimdi bunu nereye yapıştıralım? Tam şöyle yapıştıralım mı arkadaşlar? Evet, böyle yapıştıralım. Şimdi ismini ise hemen altına yapıştıracağız. Etiketini açalım. Hop, biraz zor açılıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açtık. Şimdi bunu da hemen altına yapıştır ya da yanına yapıştıralım arkadaşlar. Hiç yanına yapıştırmadık. Evet, bakın. Bu da böyle oldu. Şimdi hop, buradaki renkli kalemlerimizle bunları süsleyeceğiz. Aa, neden olmadı? O zaman şöyle yapalım mı? İlk turuncu. Evet, turuncu oldu. Şimdi sırada yeşil. Evet, yeşil de oldu. Şimdi sırada mavi olsun. Şimdi sırada pembe. Evet, pembeler de oldu. Şimdi minik minik kalpler yapalım. Evet, onlar da böyle oldu. Bence gayet tatlı oldu bu bebeğimiz. Şimdi diğer sıraya geçelim. Aa, buraya gelmiş arkadaşlar. Neyse, bir şey olmaz. Şimdi kalemlerimizi yeniden alalım. Evet, kalemlerimiz de geldi. Buraya koyalım. Diğer bebeğimiz ise böyle. Şimdi açalım. Sizce bunu nereye yapıştırırsak? Bence tam şu mavinin üzerine yapıştıralım. Evet, çok tatlı oldu. İsminin yazısını da çıkartalım. Bunu nereye yapıştırsak? Burası iyi mi? Evet. Bu da böyle oldu. Arkadaşlar, tatlış bir misafirimiz var. Şimdi tüm renkleri yapalım. Evet, onlar da böyle oldu. Şimdi minik kar taneleri yapalım. Evet, kar taneleri de böyle oldu. Arkadaşlar, LOL bebek koleksiyonumuz. Şimdi iki tane yaptık. Bir sonraki gün tekrardan iki tane yapacağız. Bu kadar da hepinizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.